Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan kamera arkası yeni görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. Mert Ramazan Demir'i görüyorsunuz arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın yakışıklısı işte yılda çekimdeler arkadaşlar. Sizlere sıcak sıcağını aktarmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişsiniz. Beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem görüntülerimiz gelmekte olacak. Zaten kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Diziyle alakalı neler düşünüyorsanız, neleri aktarmak istiyorsanız hepsini yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Zaten birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarımız sizler için özel yayınlanacak arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Yeni sezonla ilgili son paylaşımları sizlere aktaracağım.